Efendim, o oyunumuzun ismi Elemental Kingdoms
Evet, Kingdoms.
değil mi? Uzun süredir tablet incelemelerinde ben Deniz Mertan Yalçın yoktum. Artık ben de geri döndüm. Arada sırada tablet incelemelerinde ben de bulunacağım. Bogami Batu burada, oyun doktoru burada, Murat Sönmez burada. Ondan sonra herkes burada aslında yani. Şimdi oyundan biraz bahsedelim. Oyunumuz kart oyunu. Aslında bu aralar Hearthstone'un çok sevilmesiyle ilgili Hearthstone gibi kart oyunlarına ilgi alaka bir hayli artmış durumda. Perfect World Entertainment'ın yaptığı oyun 48 megabaytlık bir alan kaplıyor telefonlarımızda ve tabletlerimizde. Evet, oyundan biraz bahseder misin Bogamicim, Batucum?
Bu benim karakterim. Bu karşı karakter.
Niye herkes kendine böyle yakışıklı karakter yapar Murat?
Yakışıklı ben yapmadım.
Valla nenem Avatar ya adı üstünde. Herkes olmak istediğini gösteriyor orada.
Ben bir şey yapmadım. Bu kendinden geldi bu arada. Hani
Hadi hadi.
Hadi anlat anlat, tamam hadi, ne oyun ne?
zaten yani yakışıklı olma. Neyse, kartlar geliyor. Bunlar savaşıyor. Nasıl geliyor? Kartlar benim destemde, benim fotoğrafımın altında kartlarım var. Her kartın sol alt tarafında ufak numaralar yazıyor, rakamlar yazıyor. Bu rakamlar kaç tur sonra oyuna girebileceğini söylüyor. Turda şu şekilde ilerliyor. Ben oynadıktan sonra bir tur, rakip oynadıktan sonra bir tur şeklinde ilerliyor. Hani tekrar bana gelene kadar bir tur olarak beklemiyorum. Kartı seçiyorum. Kartı seçtikten sonra atak diyorum. Turumu savuyorum. Her tur istediğim kadar kart inebilirim. Yalnızca oyuna gelme süresi dolmuş olsun. Saldırıp rakibin can değerini düşürmeye çalışıyorum.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Oyunda bir destemiz var ve bu desteği seviye atladıkça biriktirdiğimiz kartlarla daha güzel yapıp rakiplerimizi yenmeye çalışıyoruz. 200'den fazla kart, 80'den fazla bölüm, kartlara ekstra özellikler yükleme imkanı, PvP oyun oynanabilme dediği bilinde diyebilir miyiz Bogami Batucuğum?
Denir ama ben oynayamıyorum.
Bayağı zaten kendi kendine oynuyor. Sen pek bir şey yapmıyorsun.
Evet. Ya aslında otomatik şey de var. Kendi kendine de oynuyor. Aslında öyle bir kötülüğü var oyun. Hani kart oyunu.
Evet.
Desteden çıkıyor kartlar. Güzel. Şurada bir tane graveyard'ımız var. Ölen kartlar oraya gidiyorlar. Otomatik diyorsun. Kendi kendine de oynuyor. Olay şu şekilde ama bir kart koyduktan sonra kart
Annem arıyor, bir dakika.
anne arıyorsa
Oo kazandın.
bu arada kazandım.
Evet. Senin pek ihtiyaç kalmadı sana.
Ne kazandınız?
Savaş kazandım.
Oyun doktoru, sayın oyun doktoru, sizin büyük bir kumarbaz olduğunu söyleniyor. Poker masalarının korkulu rüyasıymışsınız.
Evet, çok doğru.
Doğru mu acaba?
Ben her türlü masanın korkulu rüyasıyımdır.
Anladım.
Her türlü masa.
Anlıyorum.
Savaşta şu şekilde onu tam bahsediyordum.
Evet.
Benim koyduğum kart önündeki karta saldırıyor. Önünde kart yoksa direkt rakibimin canına saldırıyor. Her kartın belli özelliği var. Üstüne tıkladığı zaman okuyoruz. Ben şu an benim destemi biliyorum. Şu savaşı hemen otomatik yapalım. Onu da görelim.
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Kartı oynuyor, o saldırıyor ona. Görevler var. 3 tane zorluk seviyesi var. Easy, medium ve hard olmak üzere. Easy'de savaşı kazanmanız isteniyor. Medium ve Hard'da bölümlerini kazanabilmek için orada belli bir requirement var. Sizden istenen bir şey var. Onu yapmanız gerekiyor. Bütün kartlarını eliminate et görevi var şu anda ve onu yapıyorum.
Eliminate et derken?
Ele, öldür, graveyard'da postala.
Peki eliminate mi daha kolay, ele mi?
Ele.
Tamam, devam.
Ama eliminate yazdığı için öyle.
Tamam.
O görevi yapmaya çalışıyorum. Bunlar da kartları. Bu arada mesela Magic'te 60 tane kart oluyor destede. Hearthstone'da kaç tane oluyor bilmiyorum ama belli bir sayısı var. Bunda level atladıkça kartlarımızın, destemizin büyüklüğü artıyor. Yani level 1 iken 3 kart oluyor. Level 5 iken 5 kart, level 10 iken 6 karta sahip oluyoruz. Ama onun haricinde ekstra kart olmuyor destede kullanabileceğimiz.
Evet.
Yorumlara gelelim. Really the best card in the game diyen bir ecnebi arkadaşımız var. Yani hani çok iyi bir kart oyunu olduğu söylenmiş.
Söylenmiş.
Gerçek hikaye, etkinlikler çok güzel demişler. Süper, tavsiye ederim diyen arkadaşlarımız olmuş.
Şu edit deck kısmı. Bunlar benim sahip olduğum kartlar. Bir sürü kartım var gördüğün gibi. Burası da oyunda kullanabileceğim 5 kart. Şu anda seviyem level 7 olduğu için daha herhangi bir bakalım.
Bir tane kartı büyütebilir miyiz? Kart grafiklerine bakalım.
Şunu bir
Grafikler fena değil, değil mi Murat?
Evet, görseller, illüstrasyonlar güzel.
buradan şey yapamıyoruz ama. Heh.
Güzel, evet.
Mesela bu kart.
Neymiş mesela? Bunun 120 atağı var, çüş. Health point'i, sağlık puanı da 320.
320. Evet.
2 de healing yapıyor.
Yani sondan sıfırları atsan aslında oyun gene oynanabilecek kıvama gelebilir.
Hı. Aynı. Ha, her turda mesela bu en çok zarar görmüş kartı senin kartına 50 health point ekliyor, can ekliyor. İşte belli level'ları var kartların. Level'lar arttıkça işte o 50 iken 75 olacak ileride. %30 fiziksel hasarı engelleyebiliyormuş falan.
Ala ala.
Hala.
Peki ne diyorsunuz bu oyunla ilgili Murat Bey? Son yorumlarınız ve notunuzu alalım.
Yani ben çok fazla strateji görmedim. Sonuçta kart oyun demek stratejidir. Çok da fazla bir şey yaptığını da düşünmüyorum Batuhan'ın.
Evet, çok şey yapmıyorum.
Yani o yüzden 5 üzerinden 2 veririm en fazla.
2 mi?
2, evet.
Ayıptır senin yaptığın ya.
Ayıptır.
Ama 5 üzerinden.
Siz ne veriyorsunuz efendim?
Ben de 5 üzerinden 1 veriyorum.
Efendim ben kart oyunlarını şahsen çok sevdiğim için bu kart oyununu denemeden ve belli bir level'a gelmeden yorumlamak istemiyorum. Eğer siz de oynamak istiyorsanız oynayın, belli bir level'dan sonra yorumlayın.
Aynen öyle.
Ben de Murat 2 veriyorsa ben de 3 veririm abi.
Ben 3.5 veririm çünkü oynadım.
4 veriyorum.
Ben 3.5. 3, kaç oldu? 2.
3.5 derken 3.5 numaralı formanla sahaya mı girmek istiyorsun?
Doktor, birden dörde nasıl yükseldin doktor?
5 veriyorum.
<laughs>
Hemen kapatalım <laughs> yoksa sistem yetmeyecek.
Arttıran yok mu? Evet, kart oyunu Hearthstone seviyorsanız, Magic serisini seviyorsanız, Shadow Era seviyorsanız, OC World seviyorsanız bu oyunu da indirin, deneyin deriz. Teşekkürler, sağ olun, iyi günler.